Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mami. Bugün sizlerle birlikte 24 saat Uli çekiyoruz. Evet, birazcık geç çekiyorum bunu ama yani ne yapayım arkadaşlar, karakteri maxlama, aksesuar al, şunu al, bunu al derken arkadaşlar ne bileyim yeni güncelleme geldi. Yani maalesef karaktere şu Firavun Oli kostümü gelmediği için alamadım onu arkadaşlar. Ama neyse. Bugün 24 saat Uli yapacağız. Bilerek hıza verdim çünkü karakterin hızı çok kötü. Gördüğünüz gibi 0 kupadayız. İsterseniz ilk maçımızı atalım. Bakalım kaç videonun sonunda arkadaşlar kaç kademeye ulaşacağız? Kaçıncı kademede olacağız ve kaç kupa olacağız? En çok merak ettim şey. Neyse arkadaşlar, botları geçiyorum. 100 kupada görüşürüz. Hatta 300 kupada görüşürüz. Bu arada çok önemli bir detay. Ben Brawl Pass aldım. Tabi Brawl Pass değil sadece. Yani Brawl Pass Plus alamadım. Ama alırız bir gün. Evet. O günleri göreceğiz. Kalkan gitsin de alacağım. Gel bakayım. Öl. Geber. Geber. Aferin. İlk Edgar'la yüzleşeceğim. Puh, kara köpek seni. Geber. Ama ölmeni bekliyordum ben senin. Gel lan buraya. Geber. Gebereceksin. Geber. Oğlum geber artık ya. Heh. Yeah. Mis. 100 kupa olmaya son maç. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Allah orucunuzu kabul etsin. Allahu Ekber. Gel bakayım. Puh, kara köpek seni. Aha, orada bir tane Rico'mu gördüm. Rico'dan çektiğim bütün acıyı var ya. Şimdi pu pu öl lan. <laughs> Rico'dan bütün acılarımı çıkarttım. Gel lan buraya. Koskoca bulsun sen. Yakışıyor mu sana kaçmak ha? Hadi öl. Gel. Gelemiyorum tabi. <laughs> Hastayım biraz.
Puh. Ölme vaktin geldi dostum. Hadi kanka. Git çalıyor öl lan. Bak sana şans veriyorum. Git çalıyor öl. Çalıyor ölmezsen seni böyle gebertirler işte. Neyse, böyle giderse video bir saat sürecek. O yüzden hemencecik gidelim. 84 kupa. Oh my god. Şöyle alalım şunu beleş. <laughs> Hadi devam ki. Evet, biraz İngilizce konuşmaya başladım. Aa, yanımda bir tane Oli var. Lan bu maç 3 tane Oli var. Güzel. Benden başka kimse Oli olamaz. Sen gel bakayım. Duvara çakıldım senin yüzünden. Seni affetmeyeceğim. Sen benim gibi cesur bir Oli değilsin. Yürü git sen de. Gidiyor musun, polisi mi çağırayım? Gerçi buradaki tek polis sensin ama. Uf, ultisi geldi şerefsizin. Hayır, öldürme. 100 kupa olduğum ilk maçta ölmek istemiyorum. No God please no. No. Gel bakayım buraya. Puh. Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Oh. Benim burada olduğumu biliyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Orada mısın? Kara köpek. Neredesin? Heh, oradasın. Allah belanı. Az daha ölüyordum. <laughs> Geber. Mükemmel.
Can't keep up. O to the L to the L I E representing the Skate Beats
AFK mısın dostum? Üzgünüm.
Hey,
AFK olmadan önce düşünecektim. <laughs> Bu devirde AFK olunacaksa bana soracaksınız arkadaş.
in the place to be.
Yakarım yoksa. Gazonu sen mi alsan be aga? Ha? Ne dersin? Bir dakika. Bir iş becer zaten şaşarım. Yürü git. Gözüm görmesin seni.
Muhtemelen bir çalıya girdiğimde Shelly bana ulti atacak. Allah belanı. Allah belanı verme. <laughs> Ben niye geberdim? Avımı bekliyorum. Mal. Niye gelmiyor? <laughs> Mal ya. Oğlum mal mısın Oli? <laughs> Yemin ediyorum delireceğim ya. Geber artık. Finks gel bir vs atalım seninle kardeşim. Geçen gün benimkiyle azıcık tart. O Oli. Ha, dur bak, adaletli olması için senin canın fullensin. Güzel kardeşim. Vallahi laftan anlamadı dayı. Şerefsiz. Şerefsiz. Yemin ediyorum tam bir şerefsiz ya. Allah'ım ya. Bu karakterin bir dakika, win streak mi gitti? Ne? Ne? Bu karakteri affetmeyeceğim. Tabi azıcık mallık da bende var. <laughs> Yani gidersen öyle adamın canını dolmasını beklersen mal gibi ölürsün. Oha, güneş şehretinde bir adam var lan. Kesebilir mi bizi? Oğlum, o adam gele gele bana gelmiş. Şansıma bak. Öldüreceğim seni. Neredesin lan? Keseceğim seni, gel buraya. Neyse gazlarda ananı. Puh, kara köpek seni. Kara köpek seni. Geber lan.
That's my mixtape.
Bu karakterin Allah belasını versin. Ben bir kazanıp geliyorum. Şöyle 1v1. Oğlum niye durduramıyorum lan? <laughs> Allah'ım delireceğim ya. Oyun benim kaybetmemi istiyor durdurmak için. Yemin ediyorum ya. Oğlum mal mıyım ben? Edgar. Nefret ediyorum senden. Senin gibi karakterin Allah belasını. Heh. Öl geber. Çok iyi. Ben bunu nasıl öldüreyim? Ya Rabbi sen bana sabır ver ya. Ananı Sakırberk. Şerefsiz Sakırberk. Oğlum ultim yok lan. Ultini atabilirsin şu an. Ama sen bir mal olduğun için atamıyorum tabii. <laughs> Oley. Hadi bakayım. Bu videoda 29.000 kupa olmamız yok mu beyler? Hadi. <laughs> Of. Şu an şu rozet gibiyim <laughs> arkadaşlar. Ya ne kadar saçma konuşuyorum ya. Arkadaşlar, size söz, Roblox açılınca Ali İmran'la beraber Doors 2'yi böyle ne bileyim bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz bitireceğiz Doors 2'yi. Ama tabi Roblox açılınca o da var yani. Sen şimdi geleceksin. Dostum şu an yazıp YouTube'dasın. <laughs> Şu an YouTube'dasın. Azat, seni saygıyla anacağız. Beni tanıyor muydu o? Yürü git. O beni tanıyor muydu? Bu arada bu kim bilmiyorum. Harbiden bu kim lan?
No zoomies for you.
Bu kim oğlum? <laughs> Noob bir hesap oğlum. Bu ne lan? Yalnız benim 102 arkadaşım olması şaka mı? <laughs> Neyse başlayalım. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ana hayır hayır hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam ölmeyeyim ölmeyeyim. Neyse ben oradakileri alana kadar zaten. Gel buraya, nereye geliyorsun sen? Kara köpek. Geç lan. <laughs> Allah Allah. Biraz sinirlendim ya. <laughs> Hayda. Ölmem değil mi? Ölmedim. Aha, aç köpek. Gel lan buraya. Şerefsiz. Öl. Öl lan. Puh, puh. <laughs> Lan.
You just learned.
Hayır hayır. Sen öldürme beni. Sen öldürme.
Check yourself before I wreck yourself.
Öldürecekse başkası öldürsün. Sen öldürme. Hayır hayır.
Respect the grind.
Sana ölmem ben kardeşim. Gel lan. Şerefsiz. Miyav. Miyav.
Ne haber? Ha? İt. <laughs> Arkadaşlar. Bir ara arkadaşlar ben oyun oynuyordum, tamam mı? Her zamanki gibi Brawl Stars oynuyordum. Oğlum kardeşim geldi. <laughs> Gözüme pençe attı lan. Sizin hiç kardeşiniz böyle bir şey yaptı mı size lan? Yürü git öl. Oğlum geldi. Böyle ona ne bileyim, bizim klasik arkadaşlar aile kavgalarımız var. Böyle kardeşimle her zaman kavga ederiz. İşte geldi. Salak dedi. Ben de dedim ona sanki sen çok akıllısın. <laughs> Geldi benim gözüme pençe attı lan çocuk. O kadar da derin değil canım. Ufak nokta. Ufak bir kanadı. Daha sonra geçti zaten. Hayır, herkesin de ne bileyim kardeşimi savunması. Gel lan buraya it. Hayır, herkesin kardeşimi savunması. Ne? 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 <laughs> Evet, biraz meleme. Oğlum bu ne lan? Oli senin sıfatını ben. <laughs> Ayıp olmasın da ben yani harbiden bu karakterin sıfatı o kadar tipsiz ki yani. <laughs> Yani ne diyeceğimi bulamadım. Oğlum kostümü ayrı bir tipsiz. Meeple da ayrı bir tipsiz zaten. Oğlum şuna bak lan. Tipe bak anasını satayım. Bu ne? Salak. <laughs> Salak. Geliyorsun, niye dikiliyorsun orada? En baştan desene gel beni öldür diye. <laughs> Aptal. Oğlum kimsin lan sen? Puh. Gel lan buraya. Sana bir daha ölmeyeceğim ben. Sana bir daha ölmeyeceğim. Sana ölen zaten maldır. O sırada daha yeninki an. Gel lan buraya. Burada benden başka öyle olamaz baba. Yürü git. Yürü git. İt. Şerefsiz. Köpek. <laughs> Şerefsiz. İnsan kendini öldürür mü? Mal. Aha bittik git geldi. Aha. Aha. Bir de önümde oluyormuş. Ha. Önümde sen mi varsın sıfade eşkal? Tamam, sen geberebilirsin zaten, bir sorun yok ki. Yani senlik bir şey yok burada. Gidebilirsin yani, niye geliyorsun ki abi sen? O sırada boniciler. Hayırdır kardeş? <laughs> Neyse. Bu videoyu attıktan bir gün sonra linçleneceğim muhtemelen. Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Haters hate.
Mal. Hadi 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 hadi. Satacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Oradan biri mi geçti lan? Dur ben onu bir öldüreyim. Aha bizim Juan Carlos. Lan yürü git. Yürü git. Juan Carlos. Yürü git. İt. Şerefsiz. Ver anın. Oğlum öldürsene. Mal. Şerefsiz. Hakkımı helal etmiyorum lan. Bu ne oğlum? <coughs> Bu ne lan? Ne gel Lola. Heh, tamam öldüreceğim. AFK mısın? Tamam. AFK olmadığına sevindim ama AFK olmadan önce düşünecektim bunu. Yani oğlum o zaman nasıl oluyor lan? AFK değil ama AFK. O ne oğlum? <laughs> Kendi kendime beynimi yakıyorum. Hadi bu seriye devam ettirelim mi arkadaşlar? Kendi kendime beynimi yakıyorum. Part 1 böyle, part 2, part 3. Bu ne oğlum? Lan şimdi bir anan şerefsiz. Anan anana avradını ne yapayım ben seni ya? Hadi lan. Kalk oğlum. Yemin ediyorum. Şu tipi gördüğüm sürece arkadaşlar bakın. Şu tipi gördüğüm sürece <laughs> dövesim geliyor. Böyle telefonu yumruklayasım geliyor. Sanki var ya böyle ne bileyim benim kaybettiğimi seviniyormuş gibi duruyor. Benim de böyle telefonu yumruklamam gerekiyormuş gibi geliyor bana ya. Bu arada çift hesaplaşmaya başlasak mı yavaştan? Yok lan. Ne? Sen burada mı oynuyorsun? Oy. Osman'ım. Yürü git sen. Küçük fıstık kadar canı var. Oğlum sen kimsin lan? Yürü git. Oğlum tankım lan ben. Tank tank. A ben de robot arabayım. <laughs> Ananı avradın. Beni öldüremezsin. Heh. Bundan sonra beni öldürmenizi katiyen yasaklıyorum. Beni öldürmeyin. Bu sırada bir saniye sonra. <laughs> Aa, arkadaşlar ben diye öldüm. Ne kadar saçma olurdu. <laughs>
You just late.
İnternet Allah belanı. Yürü. Hadi geber. Hadi geber. Heh, yürü git. Şerefsiz. Oğlum ne yapıyorsun? Kaçma lan. <laughs> Salak. <laughs> Seviyorum oğlum. <laughs> Yeminle seviyorum ha. <laughs> Öyle can çekişmesini izleyince böyle <laughs> oğlum ya. O kişi bu videoyu izliyorsa cidden şu an bana efsane kızıyordur ha. Bu arada rica ediyorum, eğer ki daha yeni öldürdüğüm kişi bu videoyu izliyorsan lütfen bunu kayda al ve YouTube'da paylaş. Ve videonun altına yorum da at lütfen. Eğer ki Türksen tabi. Türk değilsen. Bu arada arkadaşlar şöyle bir uyarı geçeyim. Türk değilseniz çıkın bu videodan. Allahu Allahu Ekber. Allahu Ekber. Geber. Köpek seni. Oğlum ne geliyorsun lan? Allah belanı, Allah belanı. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Ölmek. Ölmek. En büyük düşman. Oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? Dayı ne yapıyorsun sen? Oğlum şerefsiz gelme. İt. Gelme. Heh gelme. <laughs> Gelme ya, gelme gelme. İstemiyorum seni bak. Uslanmıyor mu lan? Uslanmıyor musun sen? Heh. Gel gel gel. Ne oldu, gelemiyorsun sanki? Ha? Gelemiyorsun sanki öyle. Hadi bay bay. Hadi lobiye git hadi. Hadi hadi hadi. Uğraştırma kardeşim. Hadi yürü git. Hadi yürü git. Git. Allah Allah. Şerefsiz. Eğer ki bu arada çok isterseniz bunun part 2'sini de çekerim. Hatta part 3, part 4 böyle maksimum kademe yapana kadar ilerletebilirim.
Ama lütfen şu like butonu. Bak durdur bir videoyu. Durdur. O like ve abone butonuna lütfen bas. 20 abone olduk arkadaşlar. Cidden çok teşekkür ediyorum. Eğer ki ne bileyim Roblox açıldığı zaman söz veriyorum size. Bunun karşılığını Toilet Tower Defense'çilere ödeteceğim arkadaşlar cidden. Bunun karşılığı olacak arkadaşlar. Yani size çok büyük bir şey yapacağım. Çekiliş de yapmış olabilirim. Gerçi elimde çok bir ünit yok ki yani ne bileyim. Zaten en son bıraktığım kadarıyla ben de Sinemaman falan vardı. Kim lan o? Gel lan buraya Melody. Sana koymak da çok kolay da. <laughs> Ne? Daha 7 kişi mi? Oğlum herkesi ben öldürüyorum galiba. Yok mu başka bir şey? Oğlum 6 kişi kalmış. Mal. <laughs> Gelip bana niye ölüyorsun sen? Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı. Diyeceğim başka bir şey yok vallahi. Hadi artık. Şerro gözük. Direktmen beni bulman da birazcık garip ha. Gel bakayım. <laughs> Tam robot olurken. Oy, hoşuma gitti ha. 13 kademe olduk. Jack. Ya sabır ya selamet. İt. İt. Niye geliyorsun, beni görüyorsun. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hazine avına geçelim. Ne dersiniz? Ne? Duyamadım. Hayır mı? Çık bu videonun. Çık. Çık. Hayır dediysen çık yani. Çık abi, izlemek istemiyorsan çık. <laughs> Pardon. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Üzerime geliyor direkt ya. Salak. Modu bu arada bilmiyorum tam. Herhalde. Aa, yıldız geldi. İt. Geber. Sana var ya bir uçarım. <laughs> Oğlum hasta hasta var ya. Nefesimi içime çekiyorum. Her şeyi yapıyorum. Lütfen gebersin.
Her şeyi bastım yani. Öyle artık. Hayır hayır, öldürme öldürme öldürme. Şerefsiz it.
O to the L to the L I E representing.
Kes, boş yapma. Ne diyor adam ya?
Busting moves and breaking rules.
<coughs> Yemin ediyorum kız şu. Şu an kendimi uzay boşluğundan uçuyormuş gibi hissettim. Ben ne bileyim. Şu an bu videoyu hiç kimse izlemiyor ya. Tek siz izliyorsunuz. Ne bileyim, sanki kendimi böyle yapayalnız bir... Ne kadar boş yapıyorum ha. Benden güzel boşçu oldu. <laughs> Oğlum ne yapıyorum lan ben? Tövbe tövbe. O ne biçim lafı öyle, tövbe estağfurullah. <laughs> Furlah diyorum yalnız. Gebereceğim mi artık yani? Geber. Oğlum artık geber ya. 500 su bastım yani. Ne yapayım artık? Amuda mı kalkayım? Evet, biraz abarttım sanki. Crow. Oğlum ölmüyor, ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölümsüz çıktı lan. Bu Pem'i öldüren olursa yemin ediyorum amuda kalkacağım lan. Geber artık. Yani geberin abi. Bu ne oğlum? Geber yani. Hadi ver yıldızımı sen de. Boş yapma. Öl Kenji. Kenji öl hadi. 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 Hadi kolaydı hadi. Alkış. Oğlum. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bitirelim yani artık. Çünkü bunlar benim sabrımı çok... Ne oldu? Kuyruğun mu var lan senin? Çünkü bunlar benim sabrımı çok zorladı arkadaşlar. Ne bileyim. İşte. Her neyse bitireyim artık arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.